Evet, güneş fırtınası yaklaşıyor. Güneş fırtınası yaklaştıktan sonra da özellikle haberleşmede ciddi sorunların yaşanması da bekleniyor.
NASA bir hafta içinde güneş yüzeyinde ikinci bir kara leke tespit etti. Yaklaşık 20 dünya büyüklüğündeki bu kara leke gezegenimiz açısından tehlike arz etmese de dünya üzerinde bazı etkilere sahip olabiliyor.
Known as solar prominences, get stuck in rapidly rotating.
Kara leke dünyaya doğru saatte 2.8 milyon kilometre hızla hareket eden bir güneş rüzgarı oluşturacak. Rüzgarlar gezegenin manyetik alanını etkileyebilir. Buna bağlı olarak uydu bağlantılarıyla teknolojik altyapıyı etkileyebileceğinden endişe ediliyor. Güneş fırtınaları, haberleşme ve GPS uydularının çalışmalarını, kutuplara yakın bölgelere sefer yapan uçaklarla telsiz bağlantılarını olumsuz etkiliyor. Uzmanlar şiddetli bir fırtınanın dünyadaki elektrik ve iletişim ağlarını bile çökertebileceğini kaydediyor.